Merhaba arkadaşlar.
Part 3. Part 3.
Bu yine video.
Part 3.
Sen tutma, sen kapanıyor video.
Dur. Aa!
Ya oğlum ya gel.
Gel. Dur sen al. Yapamıyorum ha.
Gel.
Bu kimin?
Ufkun. Ufkun.
Dur bir sen bir şey
Ya. Bak ama bak böyle tut, tuttuğum gibi. Nasıl tutacaksın? Ha, öyle tut ya.
Oo yapma.
Part 3 kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ege'ninki de öyle. Yorumlar açmayı unutmayın.
Yorumlarımı açmayı unutmayın.
Ya yorum yapmayı unutmayın. Bir de. Part 3 olduğu için 3 kere söylüyoruz.
Gel. Doğru.
Arkadaşlar part 3 olduğu için 3 kere söylüyoruz. Lütfen kötü yorumlar yazmayın.
Cidden kapanıyor. Doruk'un yeri yok telefonda. Telefon kırık zaten.
O kırık da yeni alacağız. 5. sınıfta iPhone.
iPhone kanka.
Gerçekten. iPhone. iPhone 6.
Benim de 14 gün sonra babamın telefonu benim, hayırdır. Oturalım bir dur. Gel Doruk. Yapma.
Lan Allah belanı.
<laughs> Doruk gelsene.
Oğlum bir şey geldi elime lan.
Arıdır ne olacak? Hadi Doruk. Arkadaşlar şu kaleler bir boşalsa rahatlayacağız.
Gel lan
Dur bir durduralım.
Hayır hayır dur dur. Durdurunca bastı. Ha dur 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 şuradan.
Görüşürüz.